Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. Bu videomda efsane cuma fırsatlarından birini yakaladım ve bunun kutu açılışını sizinle beraber yapacağız. Bu güzel açılışı sizle de paylaşmak istedim. Şimdi gelin kutu açılışını beraber yapalım. Bu arada bıçağımızı sürmelidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Watch 46 milim. Ben gerçekten telefon konusunda Apple taraftarıyım. Yıllardır 2006 yılından beri Apple'ın iPhone 2G'den beri kullanıyorum. Ancak saat konusunda Galaxy Watch aşırı hoşuma gitti. Çok beğendim. Daha önce kısa bir kullanma imkanı bulmuştum. O yüzden bu videoda olabildiğince detaylarını girmeye çalışacağım. Şimdi hadi gelin kutu açılımını bitirelim. Bakalım içinde neler çıkıyor, neler bizi bekliyor. Daha hiç açılmadı, ilk defa şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar, o eşsiz güzel Galaxy Watch. Gördüğünüz gibi kutuda ilk sizi Galaxy Watch karşılıyor. Şöyle. Evet, buradan böyle saat çıkıyor. Yerine koyalım, içi boş. Evet, gördüğünüz gibi saat. Saatimizi bir açalım.
Evet, o açılı dursun arkadaşlar şurada. Kutu içeriğine devam edelim o açılana kadar. Evet, toplamda iki tane kutu var. Birisi bu. Diğeri de bu. Şimdi bu kutunun içerisinde bizi neler bekliyor? Evet, bir şarj adaptörü bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kutunun içerisinde de şarj standı, yani dock station de diyebiliriz. Bunu, çünkü bu cihazlarda artık biliyorsunuz temassız şarj özelliği var. Bunu gördüğünüz gibi buraya takıyoruz. Evet, artık masanızda istediğiniz herhangi bir yerde bunu tutuyorsunuz. Saatinizi bu şekilde buraya koyduğunuz gibi, ya da bakın mıknatıslı, bakın gördüğünüz gibi mıknatıslı ve anında şarj olmaya başlıyor. Güzel bir stand. Diğer telefonlarda direkt şuraya dokundurduğunuz bir cihaz şey oluyor. Şarj kafası. Standlı olması çok güzel bir özellik. Evet. Bundan sonra şarj kablomuzu alıp kenara bırakıyorum. Başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir tane küçük bir kullanım kılavuzu yapmışlar. Evet, burada da ihtiyaç duyulursa diye ya da daha kısa kol olan kişiler için gördüğünüz gibi kısa bir kadran yarısı koymuşlar. Yedek ama hani boyu, kolu çok kısa olanlar için anladığım kadarıyla kullanabilsin diye. Güzel, yedek amaçlı da kullanılabilir. Bence güzel bir düşünmüşler. Bunu da yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, telefon kısmından devam edeyim. Bildirimler kısmına geldiğiniz zaman hangi bildirimler görünsün, hangileri görünmesin buradan seçebiliyorsunuz. Ses ve titreşim, isterseniz buradan titresin, sessiz ses ve benzeri hangi müzikler olsun seçebiliyorsunuz. Ekran, bakın arka plan stili. Bakın buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Saatinizi içerik ekleme. Buradan ekleyebilirsiniz isterseniz bir şeyler. Müzik ya da fotoğraf. Saatin bul diye güzel bir uygulama var arkadaşlar. Mesela diyelim saatinizi bulamıyorsunuz. Telefondan saatin bul diyorsunuz ve size bakın saatiniz neredeyse bu uyarıyı hemen buluyor, yolluyor ve çaldırıyor telefonunuzu bu şekilde. Bu kadar. Bakın buradaki artık bildirimler de buraya düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben buradan bir arama yapmak istiyorum. Tekrar bir deneyelim. Evet bakın. Şu an aynı cihazımla kayıt yaptığım için aramayı sonlandırdım. Ve evet arkadaşlar, bir arama yapıldığında da ardından size şöyle bir uyarı veriyor. Evet bakın. Cevapsız arama. Burada görüyorsunuz. Bakın şu an nabzımı ölçüyor. 69 olarak ölçüyor gördüğünüz gibi. Saatin bir diğer özelliği de ve bence en önemli özelliği saatin üzerinde dahili olarak bir mikrofon ve hoparlörün bulunması. Yani gelen telefonlarınıza saat üzerinden cevap verip buradan sesi duyarak, bakın şurada 3 noktayı gördünüz mü? Buradaki bu 3 nokta sayesinde bunun hoparlör ve mikrofon dahili alıcısı var. Siz telefonunuzla eskiden filmlerde olduğu gibi artık konuşup karşı tarafı duyabilirsiniz. Bence bu en büyük özelliklerden birisi bu. Bu özellik diğer smartwatchların birçoğunda yok. Bence önemli bir özellik. Arkadaşlar bundan sonraki kısmı ikinci part olarak atacağım. Orada daha detaylı tek tek menülere girip hangi menüde nelerin olduğunu size göstereceğim. Bu videoyu isterseniz girip kanalımdan izleyebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Faydalı video olduğunu düşünüyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.